Merhaba arkadaşlar, kanalıma, bugünüme hoş geldiniz. Bugün Botanik Park'a geldim. Buradaki güzel görüntüleri size çekmek istiyorum. Nasılsınız bu arada? İnşallah iyisinizdir. Güzel, keyifli bir video olsun. İyi seyirler. Çok da güzel şu yapraklar dökülmüş, kuşlar. Ay çok güzelmiş. Aslında ben buraya geldim de hatırlayamadım. Belki kalabalıktan dikkatimi çekmedi bu güzellik. Şimdi bugün boş arkadaşlar. Çok da güzel görüntüler var. Yapraklar sararması. Bakın. Bakın çok güzel köprü. Ay çok güzelmiş. Hem bugün tatil gezelim dedik. Çocuklar onların sıkıntıları gitsin. Dersten çok bir yere götüremedik okullardan dolayı arkadaşlar. Bakın. Çok güzeller. Şu güzellik. Hayır.
Kendi kendine açmış bak.
Taş.
Dalgalanmaları. Tamam arka kamera.
Şu güzelliklere bak.
Ön kameram da güzel. Benim alt kameram senin ön kameran. Senin ön kameran benim ön kameram.
O tavuğu atabilirim.
Güzel boncuk boncuk.
Gittiler. Gittiler şimdi ne yapacağız? Bacaklarıyla gidiyorlar aslında.
Kalbinden benim telefonum daha güzel.
Ördekler şurada.
Çünkü ben de bir
Çıkmadı. Ya baba nereye gidiyorsun?
Burada var mı ya siyah şeyler?
Ya yemyeşil arkadaşlar, bakar mısınız yerlerin haline? Çok güzel. Ağaçlar böyle renkli renkli olmuş. Ben aslında hatırladım şimdi. Baharda gelmiştim. Her yer yemyeşildi o zaman. Şimdi sonbahar, kış daha da güzel duruyor. Aslında şimdi yeşil de yerler. Ağaçlar renkli renkli. Bakın. Çok güzel. Ben hani böyle doğayı gezmeyi çok seviyorum arkadaşlar.
Anne al suyumu.
Evet. Evet. Çok sağ olasın. Allah razı olsun.
Gel şuraya girelim araya. Gel. Ay çok güzel. Bir şey olmaz ya. <laughs> Resim çekinmiştik ya. O burası nasıl güzeldi. Çiçekler içindeydi. Ne olmuş bilmiyorum. Bak böcek düşer. Bu sarmaşıklardan düşmez öyle ya. Şurada da aynı şey var. Bak bunlar kar topu. Açtığı zaman görsen. Şey kışın gelsek keşke. Kar yağdığı zaman da güzel olur burası.
Yapraklarda yürümek çok güzel. Yürü. Bak çıtır çıtır. Gir gir, bir şey olmaz ya, gel. Korkma bu kadar, gel. Kız gelsene. Gel kızım, bir şey yok. Gel. Bak bak bak, güller de var. Ay çok güzel. Çilli çilli. Aslında bunlardan bir dal alsak mı acaba, tutar mı? Çok güzel. Ay rengine bakar mısınız? Çilli çilli. Gel kızım gel. Ay şuradaki de güzelmiş. Renk. Bakar mısınız? Evet, güller sarmış her tarafı. Buradan geçiş yok. Gül üstüne sardığı zaman çok güzel. Bahçesi olan var ya, böyle yapsa bakın. Çok güzel böyle geçiş yolu. Yani kapının yanına yapmak lazım. Eve giriş yoluna yani. Bir örnek ya. Bakın şu çamı bakar mısın? Salon çamı gibi. Bakacağım ben onun şeyine. Elimle. Hayır arkadaşlar, sert biraz. Bakar mısınız gülün rengine? Harika. Şu pembiş güle de bakar mısınız? Çok güzelmiş. Harika rengi var. Arkadaşım bunun ismini öğrenmek istemişti de tam ben de ismini bilmiyorum ama öğrenip buraya yazacağım. Çok güzel arkadaşlar, bakın. Böyle renkli renkli park süsü gibi bir şey. Yani böyle frenk üzümüne de benziyor. Tam bilemiyorum. İsmini öğreneyim, buraya yazarım arkadaşlar. Bakın şu güzelliğe. Güneş de çıktı. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.